Şimdi gerçekten ilk konumuz çok üzücü. İnanılmaz üzücü. Bir kadının kadına yönelik şiddeti konuşacağız. E, kocası da kayıp, kocasını arıyoruz. E, sevgili Azra Şengül boşandığı kocasından, yani bir buçuk yıl önce kocasından boşanmış. Artık yollarını ayırmış sevgili Azra. Bir buçuk yıl sonra kocası geliyor ve kızımızı on üç yerinden korkunç şekilde bıçaklıyor ve kızımız Azra şu anda yoğun bakımda, kocası Gürsel de kaçıyor. Kısacası Gürsel'i arıyoruz. Ee, annesi Nimet Hanım ve kız kardeşi Şeyma gelsinler lütfen. Çok üzücü ya, yok böyle bir şey yani. Şeymacığım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nimet Hanım çok geçmiş olsun. Allah size gerçekten sabırlar versin. En başa alayım lütfen sizi hemen. Yani ben biraz özetlemeye çalıştım ama yani sevgili Şeyma, kız kardeşini, Nimet Hanım sizin evladınızı, ya gözünüzü seveyim ya. Koca firardaymış, kızınız yoğun bakımdaymış. Evet. on üç yerinden bıçaklamak nedir ya? Ya bu nasıl bir vahşiliktir, bu nasıl bir caniliktir? Yollarını ayırmış gitmiş zaten.
Evet.
Ya ben çok üzüldüm ya. Ee, kızınızın önce sağlık durumunu sorayım. Yoğun bakımda ama ne durumda?
Ee, dün ameliyat olmuştu. Hı hı. Ameliyat olduğunda e, kafatasını doktor bize şey söyledi.
Nasıl kafatasından kemikler karına mı yerleştirildi?
Hı kafatasını tamamen karnına koyuyorlar.
Bu nasıl bir şey ya?
Ee, bize doktor e, yani ya ölü ya ölü dedi. Allah'a dua etmekten başka dedi hiçbir e, çareniz çabanız yok dedi.
Azra'nın aramıza dönmesi için dualar edeceğiz. Hekimler de üzerine gereken her şeyi zaten yapacaklar. Ama adaletini yerinde bulması lazım. Evet. Gürsel şu anda kayıp.
Evet.
Dolayısıyla her yerde aranıyor kocası Gürsel. Hakkında yakalama kararı da var. Gürsel'in fotoğraflarını ekranlara getirebilir misiniz arkadaşlar? Bir tane fotoğrafını verelim, sonra diğer fotoğrafları veririz. Kocası da bu. Ayrıldığı kocası daha doğrusu bir buçuk yıl önce ayrılmışlar. Dört yaşında çocukları var.
Hı hı.
Takip ediyor. Aşırı kıskanç bir adam, öyle biliyorum.
Evet.
Sonra e, sizde yaşıyormuş Nimet Hanım.
Evet.
Sizde yaşıyordu değil mi?
Biz de yaşadı, evet.
Evet, ve kızı takip ediyor. Aşırı kıskançlığından zaten boşanma gerçekleşiyor.
Evet.
Yemediği, yani inanılmaz şiddet uyguluyor kızınıza. Yani evet. Yolunu ayırabiliyor şükürler olsun. Fakat sonrasında yani sanki böyle kendi malı gibi davranıyor ya. Özür dilerim, izleyen erkekler de var ama kusura bakmayın ama kadınlar sizin malınız değil ya. Yok böyle bir şey yani. Ayrıldın gittin. Yani bir de ben şuna çok kızıyorum. Yani bazen bunu özür dilerim ama bazen bunu işte haber sunan hemcinslerim de yapıyor. Bazen program sunan hemcinslerim, yani benim gibi kadınlar da yapıyor, program sunan kadınlar. Namuslu kadın olamaz böyle bir şey ya. Kadının namusu kadından sorulur. Erkeklerden sorulmaz. Ne demek kadının namusu? Erkeğin de namuslusu olacak o zaman yani.
Yani ben o namuslu kadın, namussuz kadın. Ben bu kelime, bunu bu cümleyi kullanan, e, yani bu programı sunan, buna benzer programı sunan insanları da bilmiyorum ya. Bütün kay olmaz arkadaşlar, yapmayacağız yani. Ön, önce biz kullandığımız dile dikkat edeceğiz. Sonra biz burada aynı zamanda eğitici e, yayınlar da yapıyoruz. İnsanlara yol gösteriyoruz, yardımcı oluyoruz. Önce biz ağzımızdan çıkan kelimeye dikkat edeceğiz. Yani kadınları biz koruyacağız ki program sunan kadınlar olarak, tamam mı? Ondan sonra yani topluma örnek olacağız. Bizim topluma örnek olmamız lazım. Biz önemli bir iş yapıyoruz. Gerçekten. Allah, alkışa da gerek yok yani. Kadın namuslu muydu? Ne demek kadın namuslu muydu? Böyle bir soru olur mu? Kadın namuslu muydu? Hadi ya. Ben gerçekten sinirleniyorum. Ee, şimdi kızınız kaç yıllık evliydi?
Kızım mı?
Hmm. Kaç yıl evli, evli kaldı bu Gürsel'le? Kızınızı bıçaklayıp giden.
Gülsel'e mi? İşte on sekiz yaşında evlendi.
Oy, çok küçük evlenmişti yani.
Çok küçük evlendi. Evet, ondan sonra bayağı bir şey ettiler.
Hı.
Bizde kaldılar. Çocuğu bizde büyüdü zaten. yirmi günlüktü geldiklerinde. Bizde kalıyorlardı.
Hiç doğru düzgün evli, yani evleri olmadı mı hiç?
Hayır.
Evler olmadı. Hayır, olmadı. Kayınvalidesinin yanında kalıyordu. Kayınbabası üveydi. Kalmak istemediler. Anne biz sizde kalacağız dediler.
Ha, Gürsel de kızınız da damadınız, eski damadınız.
Evet, ben yanıma aldım. Evet, ben çalışıyordum. O da evimin yemeğini, işini görüyordu.
Tamam.
Hani beraber biz de kalıyorduk. Sonra eşinin cezası çıktı. Eşinin cezası çıkınca cezaevine gidince kızım boşandı.
Ha, sonra boşandı.
Aşı, boşandı.
Peki sizin evinizdeyken kızınıza nasıl davranıyordu?
Ya şimdi biz e, hani ben şey etmiyordum. Çalıştığım için kavgalar kavgalarını görmüyordum ama benim yanımda iyi mutlulardı.
Görmüyordunuz. Şey, peki kızın... Peki Şeyma'cığım ama sen çok kıskanç olduğunu söylüyorsun.
Kıskanç, evet kıskançlığı var.
Evet, çok kıskanç.
Hala kıskanç. Zaten bunu da kıskançlığının yüzünden yaptı. Bu olayı.
Yani ki. Bir kızın anlatsın sevgili Şeyma'cığım. Şimdi e, olay nasıl gerçekleşti? Olay olduğu günü konuşalım. Bir, kız, bir kızınız konuşabilir mi?
Şimdi olay tamam.
Bir kızınızla konuşayım. Olayın olduğu gün nasıl gerçekleşti Şeyma'cığım?
Ee, olayın olduğu gün ben çalışıyorum. Ee, babam çalışıyor. Annemle e, küçük yeğenim e, eniştemin, eski eniştemin e, evlerine gidiyorlar.
Aha.
Yani annesinin evine gidiyorlar. E,
Çocuğu göstermek için.
yani bizim aramız normalde şey kötü değil. Yani çocuğu o tarafa da götürüyoruz. Orada da kalıyorlar, orada da yiyorlar, içiyorlardı. Bu, bizim burada da yiyorlar, içiyorlardı. Bize de geliyorlardı.
Hı hı.
E, fakat o gün içinde e, bize saat on sekiz otuz civarı e, bir telefon geliyor. Telefonda e, diyorlar ki işte senin kızın habere düşmüş. E, böyle böyle bir olay var. E, biz de hiç, yani ben önce hiçbir şekilde inanmadım. Dedim ki ya yoktur öyle bir şey.
Habere düşmek ne demek? Yani ne olmuştu Azra ile ilgili bir haber olmuş yani yapılmış.
E, bu bıçaklanma olayında hı hı.
Ha, onu söylüyorsun ama öncesinde bir Azra'yı biraz daha yakından tanıyabilmek için arkadaşlar üç nolu videoyu bir ekranlara getirebilir misiniz lütfen? Sevgili Azra, büyük acil şifalar diliyorum sana bir tanem ya. Gelsin ekranlara.
Nimet Hanım, o gün siz kızınızla beraber miydiniz?
Evet, beraberdik.
Bir anlat lütfen.
Benim kız, eşim kızıma çalıştığı için sivit almış. Ben de mağazaya gittim pazar günü değiştirmeye.
Bu pazardan bahsediyor.
O, evet, evet daha şu pazar.
Birkaç gün öncesi, iki üç gün öncesi. Ay.
Bugün ne üç gün oldu işte olayın oldu.
Peki.
Ben dedim şey yok kapalıymış. Asel dedi ki ne kızım işte torunum işte anne dedi, babaannem gidelim. Bana da anne diyor benim yanımda kaldığını.
Hı hı, dört yaşında torunumuz.
Ben de evet ben de kızıma telefon açtım. Şengül dedim, Azel dedim babaannemgile gidelim diyor dedim. Gidelim mi kızım dedi. O da gidin anne dedi. Ben de geleceğim. Ben de geleyim dedi.
Hı hı.
Tamam biz gittik oraya, ondan sonra oturduk. Sonra telefon açtı bana. Anne dedi ben ben de geleyim mi dedi. Ben de gel kızım gelmek istiyorsan dedim. Sonra aman dedi gelmeyeyim anne dedi. İyi dedim biz geleceğiz zaten.
Biz Azra diyoruz ama bir ismi daha mı var?
Evet Azra Şengül.
Azra Şengül, tamam peki.
Evet. Ben de dedi geleceğim dedi. Ben dedim ondan sonra tamam gel dedim.
Hı hı.
Bekledik gelmez bekledik. Telefon açıyorum telefona bakmıyor. Bana sadece mesaj atmış. Anne Gürsel'e ulaşamadım.
Hı hı.
Üstümü giydim çıkıyorum. Bekledim yani pazar akşam ezanı okundu. Ben de hısım dedim. Bağırma dedim. Asel senin yanında kalsın. Kızım gelirse burada doğum gününü kutlar. Zaten gidip geliyorlardı birbirlerine. Dedim ondan sonra benim sabah işim var dedim. O da ta.
Sen torunu sen götürdün onlara.
Evet ben getirdim.
Görsünler diye götürdün.
Ya zaten aramız iyiydi yani.
İyi, bir problem yoktu annesiyle babasıyla.
Yoktu problem.
Ya, ü, ü, üvey babasıyla.
Kayınvalidesiyle aramızda problem yoktu yani.
Tamam peki.
Ondan sonra gittik işte ben.
Arkadaşlar Gürsel'in, kocası Gürsel'in fotoğrafı sürekli ekranlarda kalsın. Çünkü karısını on üç yerinden bıçaklayan Gürsel hakkında yakalama kararı var. Hiç ekrandan almıyorsunuz. Rica edeceğim çünkü görenler duyanlar bu arada e, Gürsel'i e, kim saklıyor bilmiyorum ama pazar gününden beri kaçıyor.
Evet.
Ee, yoğun bakımda şu anda eşi, kocası da firarda. Dolayısıyla Gürsel'in yakalanması gerekiyor. Adalet önünde hesap vermesi gerekiyor. O yüzden fotoğrafları lütfen ekranda sürekli tutar mısınız? Lütfen devam edin. Peki o sırada siz döndükten sonra?
On, ondan sonra ben akşam ezanı okundu döndüm eve.
Evet.
Çocuğu bıraktım döndüm geldim. İçeriye girdim bana telefon açtı. Kayınvalidesi olacak kişi. Nimet Gürsel'le Azra birbirini yemiş. Bir telefon yani kavga etmiş.
Ne demek iyiymiş ya? Kavga etmişler.
Kavga etmişler.
Ondan sonra bir telefon açtım. Telefon açtım. Telefonu evde bırakmış. Kalmış yani, telefonunu hiç bırakmazdı. Artık aceleyle nasıl oldu çıktı. Telefonu kalmış. Ben de tekrar döndüm. Telefonu dedim evde kalmış dedim.
Yani kızınız peki bu kadar ne oldu da çağırdı böyle apar topar evden çıkıyor telefon?
İşte kızından ikisi, babası, annesi, üç çocuk dedi ki baba doğum günü pastası alın bana, doğum günü biz yaptık da babayla anne
Hayır hayır sizin kızınız şimdi son yap, anladın mı? Sizin kızınız telefonu evde bırakacak kadar niye apar topar kaçıyor?
işte bilim
Şimdi şöyle e, ben anlatabilir miyim?
Gidiyor. Evet.
E, Benim eski eniştem e, yani beklemeyi sevmiyor. Normal hayatta da e, mesela bundan bir iki e, gün önce, yani olayların olmadan önce de yine aynı yemek için buluşmuşlardı.
evet
O zaman bile e, hani beklemiyor, sürekli bir şekilde arıyor. Hadi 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 gel, işte hadi seni mi bekleyeceğim e, gibisinden cümleler kullanarak. Ee, yani mesela ablam giyiniş tarzına falan çok karışıyordu. Ya benim ablam e, normal yani bir elbise giyersin, şuralarda bir elbise giyersin, açık bile değil. Fakat o niye giydin, o giyinmez, git değiştir. E, bu tarz cümleler kullanıyordu. E, ben de şöyle düşünüyorum, bence sürekli aradığı için ya da e, ablam biraz çekinip de korktuğu için e, yani telefonu o ihtimalle unutmuş olabilir.
Peki te tehdit, hayır, hayır tehdit mi ediyordu?
Çünkü normal hayatta hiçbir zaman unutmuyor.
Yani tehdit ediyor muydu kocası?
işte yani çabuk gel, hani geciktik böyle tehdit et.
Aynen, tehdit değil de e,
Hayır anladım da bakın.